Ya Gürcan, bu C V biraz kallavi olmadı mı?
Hakkı dayı, dedim ya sana tam kıvamında. Etkileyici bir okul, kariyer. Yani bence gayet iyi. Aa,
Ne dedin? He?
şey, dijital para birden yükselmiş aniden de ben ona şaşırdım Hakkı dayı.
İyi peki. Nasıl olmuş? İyi mi? Hı?
Yani çok iyi. Çok iyi. Ee, de acaba biraz e, fazla mı şey olmuş?
Ne?
Yani biraz fazla mı şık?
Gürcan niye öyle diyorsun? Kötü mü? Ne yapayım yani? İş görüşmesine kotla mı gideyim ben?
Bırakın şimdi kıyafeti. Ee, şu C V'nin üzerinden bir daha geçelim hadi.
Peki, geçelim. Takip ediyor musun Hakkı dayı?
Başla.
Adım Lisa Gray. Cornell Üniversitesi Bilişim Teknolojileri ve İletişim mezunuyum. Yüksek lisansımda medya iletişimi ve stratejileri üstüne. Babamın adı Jason. Annem Filistinli ve ismi Zehter. Ben İngiltere'de doğdum ve İngiliz vatandaşıyım. Politik iletişim konusunda çalışmak istiyorum. Doğru mudur? Süper. Zaten bundan sonrasında Gürcan'la adamı etkilemek için operasyona başlayacağız.
Gürcan sen hazır mısın? Hadi üzerinden mi geçelim?
Tamam. Şimdi bu adamlar seçim kampanyası için arayıştalar, doğru mu?
Hı?
Hı? O zaman biz de onlara en çok isteyecekleri ve en çok etkilenecekleri şeyi vereceğiz.
Nasıl olacak o?
Nasıl olacak? Şu anda uyduracakları yalanlara inanacak bir halk kitlesi yaratmak istiyorlar. Bunun için de sosyal medyayı kullanacaklar. Sosyal medya ile yalanlarına inanılır kılacak bir kişiyle çalışmak istiyorlar.
Evet.
Hakkı dayı, emin ol bir yalanı inanılır kılmak için Pınar'dan daha iyisini bulamayacaklar. Şu gözlüğü takar mısın? İçerideyken sadece sesini duymam yetmeyecek. Neler gördüğünü de görmem lazım.
Hakkı dayı. Gürcan.
Çok güzel.
İyi mi?
Gayet iyi. Bence tamam.
Süper.